Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığı insansız hava aracı teklifi Yunanistan'da büyük ses getirdi. Atina yönetimi teklifin kabul edilme olasılığına karşı büyük panik yaşadı. Türk savunma sanayindeki önemli gelişmeleri yakından takip eden Yunan basını, TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu'nun Aksungur İHA'sı ile ilgili yaptığı açıklamaları gündemine taşıdı. Yunan basını, TUSAŞ'ın Trump yönetiminin yasa dışı göçmenleri sınır dışı etme ve göçmenlerin girişini engelleme çabaları kapsamında Meksika sınırında keşif operasyonlarında kullanılması amacıyla uzun süre havada kalabilen Aksungur İHA'sını Amerika Birleşik Devletleri'ne teklif ettiğini yazdı. TUSAŞ Genel Müdürü Demiroğlu'nun Meksika sınırını koruması amacıyla Amerika'ya Aksungur İHA'yı önerdik. 2 gün boyunca havada kalabilen bu sistem etkili bir çözüm olabilir. Şaşırdılar, böyle bir teklif beklemiyorlardı açıklamasına haberde yer verdi. Haberde Amerika Birleşik Devletleri ordusunun elinde çok sayıda İHA olmasına rağmen Aksungur benzer İHA'lara göre satın alma maliyetinin daha düşük olması, sensörlerinin gece ve gündüz koşullarında insan aktivitesini tespit edebilmesi gibi avantajlara sahip ifadeleri kullanıldı. TUSAŞ, Amerika Birleşik Devletleri'ne Aksungur İHA teklifiyle özellikle Avrupa ve Amerika pazarlarında büyümeyi amaçlıyor. TUSAŞ, 2025 yılında ihracatını %50 artırmayı hedeflerken bu doğrultuda yeni pazarlara açılma stratejisi kapsamında Amerika kıtasına yönelik bu teklifle önemli bir adım attı. Şirket Amerika'ya Meksika sınırını gözetlemek amacıyla uzun süre havada kalış süresiyle dikkat çeken Aksungur insansız hava aracını teklif etti. 2024 yılında TUSAŞ Havacılık tarafından 750 milyon dolar, TUSAŞ Motor tarafındansa 390 milyon dolar olmak üzere toplam 1 milyar 140 milyon dolarlık ihracat gerçekleştiren şirket özellikle Avrupa ve Amerika pazarlarında büyümeyi amaçlıyor. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu savunma sanayinde herhangi bir bölgesel kısıtlama yapmadıklarını belirterek Amerika dahil her pazara açılmayı planladıklarını vurguladı. Demiroğlu, Amerika'nın Meksika sınırındaki güvenlik önlemlerini güçlendirmek amacıyla Aksungur İHA'yı önerdiklerini açıklayarak bu platformun uzun süre havada kalış süresiyle etkin bir gözetleme ve güvenlik çözümü sunduğunu belirtti. Aksungur sahip olduğu TIPD 170 motorları sayesinde 50 saate kadar havada kalabiliyor, yüksek irtifada keşif, gözetleme, sınır güvenliği ve deniz devriyesi gibi görevlerde önemli avantaj sağlıyor. Demiroğlu ayrıca savunma sanayinde Türkiye'nin daha önce ürün satmayan firmaların artık işbirliği teklifinde bulunduğunu söyledi. Özellikle geçmişte Türkiye'ye kamera satmayan bir firmanın şimdi ortaklık teklif ettiğini ancak Aselsan'ın yerli kameraları sayesinde dışa bağımlılığının azaldığını ifade etti. Türkiye'nin savunma sanayinde sadece ürün satışına odaklanmadığını, aynı zamanda ihracat yapılan ülkelere bakım, onarım ve eğitim desteği sağlayarak uzun vadeli işbirlikleri geliştirdiğini belirtti. Özellikle Afrika ve Orta Doğu'daki birçok ülkenin Türkiye'den yalnızca sistem satın almakla kalmayıp bu sistemlerin etkin kullanımına yönelik destek aldığını söyledi.